Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü modelimiz bu. <clears throat> Şöyle arkadaşlar, bir takipçimin isteği üzerine tek renkle bir çalışma yaptım bugün. Böyle bir model hazırladım. Fıstık yeşiliyle yaptım arkadaşlar. Siz bunu istediğiniz renklerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz olur, lila olur, krem olur. Artık seveceğiniz yazmalara kendi zevkinize göre uygularsınız arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Önce ilk sırasını anlatacağım sizlere. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce ilk sırasını anlatacağım sizlere. Şöyle on beş tane zincir çekip devam ediyorum. sekiz, on ve on beş. Ve şöyle yuvanın içine giriş yaptım. Ve sık iğne işlemiyle buraya bağladım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip tığ batıda sıradakine battım ve sık iğne ile bağladım. Tekrar üç zincir. Yine sıradakine battım ve sık iğne işlemine kapattım arkadaşlar. İki kez ilerliyorum ve bir kez doladım ve sıradakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Üçte bir trabzan yaptım arkadaşlar. Bu modelimizin motifini, daha doğrusu modelimizin yuvasını oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Tığımı ilmeğin içinden çıkartıyorum. Şuraya on beş tane zincirden oluşan bir pırpır yapmıştım. İçine giriş yapıyorum. Ve yine ilmeğimi aldım. Ve sık iğne işlemiyle buraya bağladım yedi tane zincirimi. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Şöyle şuraya sık iğne ile bağladığım yere giriş yapıyorum. iki ipini alacak şekilde ve yedi tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar yedi tane zincir çekeceğim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine aynı yere giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle bağlıyorum arkadaşlar.
üç tane yapacağım böyle yedi zincirden oluşan üç tane pırpır yapıyorum. Ve yine aynı yere giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. Ve şuraya üçlü bir trabzan yapmıştım arkadaşlar. O yuva oluyordu. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Tekrar on beş tane zincir çekip devam ediyorum. sekiz, on, on dört ve on beş. Ve yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve yine üç zincir çekerek iki kez ilerliyorum. Hemen sıradakine battım ve kapattım. Yine üç zincir, sıradakine battım ve kapattım. Ve bir kez doluyorum. Yine sıradakine battım ve önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Üçlü bir trabzan yaptım arkadaşlar. Ve yine yedi tane zincir çekip devam ediyorum ve bu yedi. Ve tığımı yine ilmeğin içinden çıkarttım. Şurada on beş tane zincir çekmiştim. Şöyle içine giriş yapıyorum ve yine ilmeğimi aldım. yedi tane zincirimi buraya sık iğne işlemine bağladım arkadaşlar. Ve tekrar yedi zincirden oluşan üç tane pırpır yapıyorum buraya. Yine kapattığım yere giriş yapıyorum. iki ipini alacak şekilde ve yedi tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar yedi zincir ve yedi, yine aynı yere giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrar yedi zincir ve yine aynı yere giriş yapıyorum. Ve yine sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane yedi zincirden oluşan pırpır yapmış oldum. Ve yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. İlkini yedi çekiyorum, ikincisini sekiz çekiyorum arkadaşlar. Ve şöyle üçlü trabzan içine giriş yaptım. Hemen dibinden giriş yapıp sık iğne ile bağladım buraya. Tekrar on beş tane zincirle devam ediyorum. Ve on beş arkadaşlar. Emin olmak için tekrar sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bir tane eksikmiş. Ve yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç tane zincir çekip yine ilerliyorum iki kez. Bir tane daha yapalım ve ikinci sırayı anlatacağım sizlere. Bir kez doladım ve sıradakine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve yedi tane zincir çekiyorum. yedi. Tığımı ilmeğimden çıkarttım. on beşli zincirin içinden giriş yaptım şöyle.
Ve ilmeğimi aldım. yedi tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve şimdi yedi tane zincir çekerek üç tane pırpır yapıyorum. Ve ilkini yine kapattım. Sık iğnenin içine giriş yapıyorum. İki ipini alacak şekilde ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum arkadaşlar. Tekrar yedi tane zincir ve bu yedi yine aynı yere giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar yedi zincir ve bu yedi yine aynı yere giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. üç tane pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve yine sekiz tane zincir çekiyorum. Ve sekiz arkadaşlar ve üçlü trabzanın hemen dibinden giriş yaptım. sekiz tane zincirimi buraya bağladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şimdi sizinle birlikte ikinci sırasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırasını anlatacağım. Şöyle ara geçişte bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ve şöyle üç tane yedi zincirden oluşan pırpır yapmıştım. İlkine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım beş tane zinciri. üç kez doluyorum tığıma ve ikinci pırpırı boş bırakıp şöyle üçüncü pırpıra giriş yaptım. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Bu yaptığım trabzan yuva olacak arkadaşlar. Şimdi bir, iki, önce üç tane zincir çekiyorum ve yaptığım trabzan dibinden giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım üç zinciri. Ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. iki zincir çekiyorum ve trabzan dibinden giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. iki zincir, trabzan dibinden batıyorum, sık iğne ile kapatıyorum. iki zincir, iki, dört, altı, yedi oldu arkadaşlar. sekiz tane yapacağım. Emin olmak için ne sayacağım? Evet, sekiz tane yapmışım. Ve son olarak yine pırpırın içine giriş yapıyorum. Üçüncü pırpırın ve sık iğne ile bağladıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekip yine üç tane pırpırımızın olduğu ikinciye geçiyorum. Şöyle ilkine giriş yaptım, ilk pırpıra ve sık iğne işlemine bağladım.
Tekrar üç kez doluyorum ve ortadaki pırpırı boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım arkadaşlar. Ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve önce üç tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum. Yine şöyle ilkini yapmış oldum. Şimdi ikincisini iki zincirle yaptım. iki zincir çekip giriş yapıp kapatıyorum. iki zincir giriş yapıp kapatıyorum arkadaşlar. Modeli iki renkte yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. İki renk yapmak isterseniz ikinci şu anda anlattığım bölümü farklı bir renkle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Namaz örtülerine çok yakışan bir model. Tek renkli yazmalara da çok güzel yakışır. Böyle ince model sevenlere de sevenler de rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Şöyle beş tane zincir çektim ara geçişte ve yine üç tane pırpırımız oldu. Yine giriş yaptım ilk pırpıra. Ve yine üç kez doluyorum. Ve ilk ikinci pırpırı boş bırakıyorum ortadakini ve yine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve önce üç tane zincir çekip yine giriş yapıyorum. Trabzan dibinden sık iğne ile bağladım. Ve ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum pırpır yapmaya arkadaşlar. Her birine sekiz tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir model. Eliniz yatkınsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve bu sekiz yine şöyle pırpırın içine, üçüncü pırpırın içine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrar ara geçişte beş tane zincir çekip yine ilk pırpırın içine giriş yapıyorum. Her birinde üç tane yedi zincirden oluşan pırpır var arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra üç kez doluyorum ve ortadakini boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım arkadaşlar. Ve önce üç tane zincir çekerek pırpır yapıyorum. Hemen trabzan dibinden giriş yapıp kapattım. Ardından ikişer çekerek devam ediyorum pırpır yapma işlemine. Yine sekiz tane pırpır yapacağım buraya da. Ve bu beşinci altı, yedi ve sekiz arkadaşlar. Son olarak yine üçüncü pırpırın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra iki zincir çekip modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sizinle yapmış olduk. Evet arkadaşlar, modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra gerçekten kalıp gibi duran bir model ve tek renk model sevenler rahatlıkla yapabilir bu modeli. Kolay bir model çünkü. Zarif ve kolay bir model. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz, beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.